Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iki tane Looney Tunes paketimiz var. Hadi açalım. Ben bunu açıyorum ilk Mete. Evet, açalım. Durun arkadaşlar. Mete bırak bir ona. Evet arkadaşlar, hemen şöyle açacağım. Ay.
Açtınız mı?
Açamadım anne. Bir yardım eder misin?
Alın. Ben açayım. Öyle değil.
Arkadaşlar kim çıkıyor? Ve arkadaşlar bu karakterin ismi neydi? Lola Bunny miydi? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu Space Jam. Mete'ye de domuzcuk çıktı arkadaşlar. Sanırım Perkins. Evet arkadaşlar. Mete Perkins'i de göster.
Arkadaşlar böyle bir domuzumuz var.
Ben hızlıca bakıyorum. Mete. Ve arkadaşlar Perkins'in oldu. Ve arkadaşlar böyle bir domuz çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadardı. Daha sonradan görüşürüz. Bay bay.